Bugün sistoskopiden bahsetmek istiyorum. Sistoskopi, ürolojinin en önemli, en temel muayene sistemlerinden biri. Kelime anlamı olarak Latince'de sisto ve skopi kelimelerinin birleşmesinden meydana geliyor hecelerinin. Sisto mesane demek, skopi de inceleme demek. Sistoskopi mesaneyi inceleme manasına geliyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu idrar kanalından, erkekte penisten, kadında da kısa bir idrar kanalı var mesaneden sonra. Oradan bir optik cihazla, kamerayla, ucuna kamera bağlı olan bir optik cihazla uretra dediğimiz dış idrar yolunu görerek ilerliyoruz. Burada bir hastalık var mı yok, bir kere onu anlamış oluyoruz. Ondan sonra mesanenin içine giriyoruz. Mesanenin içinde de çeşitli hastalıkları bize çok rahatlıkla veriyor. Mesela bunlardan bir tanesi prostatın büyüyüp büyümediğini çok rahat hemen görüyoruz. Prostatın yolu kapatıp kapatmadığını hemen görüyoruz. Prostata bağlı mesane içindeki gelişmeleri, yani bozulmaları, mesanenin duvarının kalınlaşmasını, mesane liflerinin belirgin olmasını çok rahatlıkla görüyoruz. İdrar kanalından girerken idrar kanalı içinde bir darlık var mı, tümör var mı bunu görüyoruz. Yani mesane içine girdiğimiz zaman mesanede bir tümör olup olmadığını görüyoruz. Mesane tümöründen, mesane kanserinden ameliyat olmuş insanları her 3 ayda bir bu kamerayla girip mesanesinde bir yenileme, bir tekrarlama olup olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Bir de bunun dışında sistitler var. İki tip sistit var. Mikrobik, yani akut sistit dediğimiz idrar kültüründe üreme olan sistitlere bunu yapmıyoruz. Önce bir ilaç tedavisi yapıyoruz. Fakat kronikleşmiş de sistit, yani bazı genç kadınlar bize geçmeyen sistit şikayetleriyle geliyorlar. Burada devamlı mikrop yürüyor ve devamlı hemen hemen hep aynı mikrop yürüyor. Devamlı uzun süre antibiyotik alıyorlar fakat antibiyotik bunlara işlemiyor, cevap vermiyor. İşte sistoskopiyle biz altında bir şey var mı yok mu bunu çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Genellikle bir mesane tabanında bir değişme, doku değişmesi görüyoruz bunlarda ve bu doku değişmesinin içine bakteri hapsoluyor ve verdiğiniz antibiyotik bunun içine girmiyor. Bu nedenle bir türlü sistitleri bitmiyor. Halbuki biz sistoskopla beraber yaptığımız basit bir müdahale ile burayı temizleyip tekrar antibiyotiklere duyarlı hale getirebiliyoruz. Bir de özellikli bir sistit tipi var. Kadınlarda, erkeklerde de görülebilir ama kadınlarda çok sık gördüğümüz.
İnterstisyel sistit dediğimiz bir hastalık. Bu hastalıkta sistoskopla mesanenin içinde buna neden olabilecek bir oluşum var mı? Onu görebilme şansımız oluyor. Bir de idrar kesesinin kapasitesini anestezi altında yapıyoruz sistoskopiyi. Bunların hepsini anestezi altında yapmak lazım. Anestezi altında yaptığımız sistoskopide idrar kesesinin gerildiği zamanki duvarlarında olup bitenleri görebiliyoruz ve gerildiği zaman maksimum aldığı sıvı miktarını, idrar miktarını anlayabiliyoruz. Ve normalden çok düşük kapasiteli olup olmadığını anlayabiliyoruz. Eğer idrar kesesi normalden düşük kapasiteli ise bunun çaresine bakabiliyoruz. Dolayısıyla sistoskopi bu kadar basit bir teknik olmasına rağmen bize ürolojide çok şey veriyor.